Yakup! Nerede U F O? Biz U F O mufo görmüyoruz oğlum.
Ne bileyim oğlum, az önce kahvenin önünde gökyüzünde ışık saçan yuvarlak parlak bir şey gördüm. Onun için aradım sizi. Yakında bir yerlere indi sanki.
İndi diyor abi. Hep gökyüzünde görüntülendi. Biz inmişini görüntülersek acayip paraya satarız kanallara.
Bu ne böyle Hüseyin?
Bu mu? Lan görmüyor musunuz öyle? Ee, merhaba. Siz dost musunuz?
Çek abi çek. Ne duruyorsun?
Galiba ben dostum diyor. Sizi gemisine davet ediyor.
Gemisine mi? Oğlum beni Emine evde bekliyor.
İyi de Yakup, bu gemiyi kaçırdım dedi ya biraz evvel.
Aa,
Baksanıza sinirlendi. Lazer silahını doğrulttu. Bizi kül edecek.
ne yaptık biz sana Yiğit kardeş? Affet.
Paparazilik yaptığınız için çok kızdı. Özür dileyin. Yoksa bizi lazeriyle kül eder vallahi.
Kusura bakma Yiğit kardeş. Biz ettik sen etme. Affet bizi.
Şükrü. Bu E T gülüyor oğlum.
Abi ben bu sesi nerede olsa tanırım.
Ne oldu? Altınıza mı yaptınız? Ben ettim, sen etme İti, ha?
Şaka nasıl yapılırmış gördünüz mü?
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
Merhaba Mustafa Ali, hoş geldin.
Merhaba Mustafa Ali.
Merhaba.
Hoş geldin. O elindekiler ne?
İki gün sonra bir Mayıs, İşçi Bayramı. Ona hazırlık yapıyorum.
bir Mayıs İşçi Bayramı değil mi Mustafa Ali? Sen çalışmaya karşı değil miydin?
Ya ben çalışmaya değil, sömürülmeye karşıyım. Ben çalışanın yanındayım. İşçinin, emekçinin hakkını arayanın yanındayım ben. Ben işçinin hakkını alnının teri kurumadan verin diyenlerin yanındayım. İsterseniz siz de gelin, hep birlikte kutlayalım. Sen de gel Sivaslı.
Bana uyar.
Sakata gelmeyelim abi. Biber gazı, miber gazı.
Ben biberi severim ama Adana kebabın üzerinde severim Şükrü. Biz gelmeyelim Mustafa Ali.
O eskidendi. Artık işçi bayramı bayram gibi kutlanıyor. İsterseniz çoluk çocuk eşlerinizi de alın, hep birlikte gelin.
Yok yok. Emine otursun oturduğu yerde. Ben onun gelmesine karşıyım.
Olur mu? Sonuçta o da bir işçi. Hatta bütün ev kadınları kayıtsız, güvencesiz işçi. bir Mayıs onların da bayramı.
Emine'nin güvencesi var, sigortalı.
Gidelim abi gidelim. bir Mayıs bizim işimiz. <laughs>
Gidelim Şükrü.
Dur dur, daha iki gün var be.
Olsun.
Biz şimdiden kutlayalım Şükrü.
E, prova yapalım diyorsun. Hayır.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.